Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı Türkiye 3. Bölge olarak Elazığ, Bingöl, Malatya, Muş, Diyarbakır ve bunlara bağlı olan merkez ilçe ve taşra ilçeler olmak üzere 2021 faaliyet raporunu kamuoyuna duyuruyoruz. Buna göre gıda, giyim, nakdi yardım, kırmızı et, ev eşyası, kırtasiye, beyaz et, kurban vekaleti. Bunun yanı sıra yurt dışı olarak su kuyusu, kurban, süt keçisi, cami hissesi, Kur'an-ı Kerim, nakdi yardım, mevlid yemeği, zeytin dalı olmak üzere toplamda 17.494 aileye bu çalışmamızı elhamdülillah ulaştırdık. Bununla birlikte bunun bilançosu olarak da 3 milyon 776 bin TL civarında bir yardım gerçekleştirdik. Elbette ki bunun asıl sebebi, asıl faaliyetini gerçekleştirdiğimiz bu işte bize katkıda bulunan hayırseverler bağışçılarımızdır. Bu sebeple her bir bağışçımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Rabbim onları dünyada da ahirette de mutlu ve bahtiyar kılsın. İnşallah Umut Kervanı olarak aynı şekilde 2022 faaliyetlerimizi de bundan sonra devam ettireceğiz. Bu sebeple ben tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen hayırseverlere ve üye ve gönüllerimize de ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Rabbim onların da yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun. Teşekkürler.